Merhaba millet, ben Behlül, Voice'a hoş geldiniz. Sizinle beraber çok cool bir videoda beraberiz. Bu video Minecraft'ta bilinen, çok az bilinen şeyleri size göstereceğim. Hatta belki hiçbiriniz bilmiyordur, belki de çok bilenleriniz de vardır. Onlar sussun abi, izleyin. Aynen. Şimdi başta bu item frame ne lan? Item frame'leri böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu şekilde süratlice kırıp arkasına istediğiniz nesneyi koyup, ben mesela kapı yaptım. Bunların burada durmasını sağlıyorsunuz ve birkaç indie horror game'e hatırlatıyor bana. Hani map yapanlar için güzel şık bir tasarım olabilir. Arkasına bir şey korsunuz mesela, sadece kapı olur falan fisman. Ama bunu süratlice yapın, yoksa boş bıraktığınızda bir süre sonra gidiyorlar. Hemen game modumu değiştiriyorum. Fence'in üzerinden geçebilmek için böyle bir mekanizma yapmanız gerekiyor. Normalde gördüğünüz gibi şuradan fence üzerine çıkamıyoruz. Çitin üzerine. Ama bu yaptığımız ladder sistemi sayesinde üzerine koşup atladığımızda rahat bir şekilde çıkıyoruz. Ki bu da parkur için önemli bir şey. Parkur map yapanlar için çok güzel bir bilgi. Redstone'la uğraşanlar için çok güzel bir bilgi daha. Yarım yani stepler. Slab miydi, step miydi? Her neyse. Bu yarım bloklar redstone'u kesmiyor. Ama onun yerine büyük bir blok koysaydık bu redstone, hatta göstereyim. Mesela şu redstone kesilecekti ve kesildi zaten. Bunun adı da neymiş? Slab'miş, evet. Ama gördüğünüz gibi slab'ler redstone'u kesmiyor. Bir sonraki de benim çok cool bulduğum bir şey. Aşağıya pocket ice koyuyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Daha doğrusu gelmiyorsunuz. Yukarıya boyunuzun tam kafanızın sürteceği kadar. Bakın hatta içine gireceği kadar blok koyun. Ardından böyle gerilin. Koşun. Space'e basın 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 basın. Süper hız değil mi? Aynı şeyi bir daha yapacağım. Yapamadım. Tam oturtmanız gerekiyor çünkü. Depar atıyorsunuz. Giriyorsunuz. Space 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 space. Hop. Bu da parkur için mükemmel bir şey. Devam edelim. Ki ben bunu çok seviyorum. Çok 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 çok, çok seviyorum. Ev yapacaksınız. Bunlardan milyonlarca var diyelim. Hepsini tek tek böyle pat pat kırmak istemiyorsunuz. Ortaya bir tane su döküyorsunuz arkadaşlar. O su her yeri temizliyor güzel bir şekilde. Siz bir gidin abi. Gözükmeyin, görmek istemiyorum ben sizi, gözükmeyin. Heh, burası da Allah'ın yarasaları burada da. Bunlar ne ara geldi, ben korktum. Neyse. Suyun içine nefes almayı göstereceğim. İçine dalın. Kapı koyduğunuzda, hatta göstereyim. Bakın nefesim bitecek. Kapı açıyorsunuz, size Nere açılıyor sizce? Hayat açılıyor. Nefes alabiliyorsunuz <laughs> bunun içinde. Burada kendinize oda yapmış oluyorsunuz. Hani açıp içine girmek, yaşamını falan. O tarz bir şey. Bu da işe yarayabilir. Ve küçük bir bilgi daha. Bilinmeyenlerden biri. TNT suyun etrafındaki TNT'lere zarar vermiyor. Hatta bana damage atıyorum onu bile bilmiyorum. Ama suyun etrafındaki TNT'lere zarar vermiyor. Hemen bir şey daha göstereceğim. Biraz yüksek. Biraz değil, bayağı oha ne yapmışım lan ben. Bayağı abartmışım. Lan! Bayağı abartmışım. Evet, geldim. Bu da yüksekten düşme numarası. Atlıyorsunuz. Acaba ne tarafa atladım? Ha. Sürekli basın ters suya, ters suya bas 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 bas. Aynen böyle yaptığınızda suya inmiş oluyorsunuz ki gerçek hayatta olması imkansız bir şey. Sakın evde denemeyin diyeceğim. Kötü bir espri olacak. Neyse, bu şekilde yüksekten atlayıp hayatta kalabilirsiniz. Aynı zamanda böyle mal bir adam tepeler yapmışsa serverda falan. Kırıp altına hemen dur lan. Creative dediğimmişim. Kırıp altına hemen torch atarsanız böyle tek tek iner. O ine dursun. Çok güzel gözüküyor. Bu da süper bir şey. Bildiğiniz Soul Sand, hani yavaşlatma özelliği falan var. Yani en fazla böyle yavaşlatılabilir diye düşünürsünüz. Sinir olursunuz ama yanılırsınız. Zeki bir... Ne yapıyorsun lan hala? Zeki bir parkur yapımcısı size bunu yapabilir. Extra slow. Slow'un slow. Yavaşın yavaş. Şu an koşuyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi normalinden kat kat yavaş. Hatta normal gitsem gidemiyorum. Kat kat yavaş olmasının sebebi de altındaki yapım. Altına ice koyuyorsunuz. Soul Sand'ın. Ve size ekstra bir slow sağlıyor. İşte gördüğünüz gibi hem o yavaşlatıyor hem o yavaşlatıyor. Mükemmel bir şey. Bu arada buradaki ice ile buradaki ice aynı değil. Oradaki ice yavaşlatıyor. Buradaki de ne? Packet ice işte. Sizi hızlandıran ice. Gerçi Creative'de olmuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videom bu kadar. Göstereyim dedim, hoşuma gitti bunlar. Öğrendim. Direkt size söyledim. Daha doğrusu video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenin, haberim olsun. Abone olun abone değilseniz ki yeni videolardan anında haberiniz olsun. Yorumda yapıp görüşlerinizi iletebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bu videonun sonuna geldik. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Beğenmen çok önemli. İstiyorum beğen. Beğen. Beğendiysen beğen. Beğenmediysen de beğenme. Ama beğen. Beğen yani. Şuradaki adresleri görüyorsun arkadaşım. Onlardan beni Twitter ve Facebook üzerinden takip edebilirsin. Ve yukarıdaki Voiicez yazısını da görüyorsun. Ben bile görüyorum şu anda. O yazıya basarak bana YouTube üzerinden abone olabilirsin. Koyduğum videolardan anında haberin olur. Çok temiz iş.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.